Bir zamanlar, derin denizlerin sakin sularında küçük bir balık yaşarmış. Bu balığın adı Mavi'ymiş. Mavi, parlak mavi pullarıyla denizin içinde adeta bir ışık gibi parıldar ve diğer balıkların dikkatini çekerdi. Mavi, deniz altındaki tüm canlılarla dost olmuş ve herkes onu çok severmiş. Mavi, her sabah deniz altında dolaşır, mercan kayalıklarının arasından geçer ve deniz kabuklarıyla oyunlar oynarmış. Mavi'nin birçok arkadaşı varmış: renkli deniz atı, yumuşak dokunaçlı ahtapot, parlak pullu balıklar ve kocaman deniz anası. Mavi'nin günleri genellikle arkadaşlarıyla geçer, birlikte yeni yerler keşfeder ve denizin güzelliklerinin tadını çıkarırlarmış. Bir gece deniz altında her zamanki gibi huzur içinde uyuyan Mavi, aniden gökyüzünden denize doğru düşen parlak bir ışık görmüş. Meraklanan Mavi, hemen ışığın düştüğü yere doğru yüzmeye başlamış. Parlak ışığın olduğu yere vardığında, suyun içinde parlayan bir yıldız görmüş. Bu yıldız, denizin karanlık sularında ışıldıyor ve etrafa huzur saçıyormuş. Mavi, yıldızın yanına yaklaşıp, "Merhaba, ben Mavi. Sen kimsin?" diye sormuş. Yıldız, nazik bir sesle cevap vermiş, "Merhaba Mavi, ben Yıldız. Gökyüzünden düştüm ve şimdi evime geri dönmek istiyorum. Ancak nasıl geri döneceğimi bilmiyorum." Mavi, Yıldız'ın üzgün ve yalnız olduğunu görünce ona yardım etmeye karar vermiş. "Merak etme Yıldız, sana evine dönmen için yardım edeceğim. Birlikte bir yolunu buluruz," demiş. Yıldız, Mavi'nin bu nazik teklifini duyunca çok sevinmiş ve ona teşekkür etmiş. Böylece Mavi ve Yıldız'ın macerası başlamış. Mavi ve Yıldız, deniz altında yolculuğa çıkmışlar. Mavi, deniz altındaki çeşitli yerlere Yıldız'ı götürerek ona denizin güzelliklerini göstermiş. İlk durakları, rengarenk mercan kayalıklarıymış. Burada Mavi'nin birçok arkadaşı yaşıyormuş. Deniz atı, ahtapot ve diğer balıklar Yıldız'ı görünce çok şaşırmışlar. Mavi, arkadaşlarına Yıldız'ın hikayesini anlatmış ve ona nasıl yardım edebileceklerini sormuş. Deniz atları, denizaltının en hızlı ve en çevik yaratıklarıymış. Mavi'nin dostu olan deniz atı, Yıldız'a evine dönmesi için bir fikir sunmuş.
Gökyüzüne çıkmak için suyun en yüksek noktasına ulaşman gerek. Belki oradan bir yol bulabilirsin, demiş. Bu fikir Mavi ve Yıldız'ın hoşuna gitmiş ve hemen denizin en yüksek noktasına doğru yola çıkmışlar. Yolculukları sırasında bir mağaraya rastlamışlar. Bu mağara, denizaltının en eski ve en bilge yaratığı olan Ahtapot'un eviymiş. Ahtapot, uzun dokunaçları ve derin bilgeliğiyle tanınırmış. Mavi ve Yıldız, Ahtapot'tan yardım istemişler. Ahtapot, Yıldız'ın gökyüzüne dönmesi için ona bazı öğütler vermiş. Gökyüzüne giden yolu bulmak için denizin en derin noktalarına gitmeniz gerekebilir. Orada eski efsanelere göre gökyüzüne açılan bir geçit bulunur, demiş. Mavi ve Yıldız, Ahtapot'un öğütlerini dinledikten sonra derin denizlere doğru yolculuğa çıkmışlar. Bu yolculuk sırasında birçok zorlukla karşılaşmışlar. Karanlık ve soğuk sular, devasa deniz yaratıkları ve yoğun yosunlar onların yolunu kesmeye çalışmış. Ancak Mavi, cesareti ve yıldızın parıltısıyla tüm zorlukların üstesinden gelmişler. Denizin en derin noktalarına ulaştıklarında, Ahtapot'un bahsettiği geçidi bulmuşlar. Bu geçit, suyun içinde parlayan bir ışık yoluydu. Mavi ve Yıldız, geçidin içine doğru yüzmüşler. Geçit, onları yavaş yavaş suyun yüzeyine doğru yükseltmiş. Yıldız, gökyüzüne biraz daha yaklaştığını hissetmiş ve umutlanmış. Geçidin sonuna vardıklarında, suyun yüzeyine çıkmışlar. Yıldız, gökyüzünü tekrar görmenin mutluluğunu yaşamış. Ancak, gökyüzüne dönmek için son bir adıma daha ihtiyaçları varmış. Mavi, Yıldız'a son bir kez cesaret vermiş ve birlikte gökyüzüne doğru sıçramışlar. Yıldız, parıltısını artırmış ve gökyüzüne doğru yükselmiş. Sonunda Yıldız, evine, yani gökyüzüne geri dönmeyi başarmış. Yıldız, gökyüzünde tekrar parlamaya başladığında Mavi'ye dönüp teşekkür etmiş. Mavi, senin sayende evime geri dönebildim. Bu iyiliğini asla unutmayacağım. Her gece gökyüzüne baktığında beni göreceksin ve ben de sana minnettarlıkla parlayacağım, demiş. Mavi, Yıldız'a elveda demiş ve onun gökyüzünde parladığını görmenin mutluluğuyla denizin derinliklerine geri dönmüş. Mavi, denizaltına döndüğünde arkadaşlarına Yıldız'ın hikayesini anlatmış. Tüm denizaltı canlıları, Mavi'nin cesareti ve Yıldız'a yardımseverliği için onu kutlamışlar. Mavi, denizaltında maceralarına devam etmiş ve her gece gökyüzüne bakarak yıldızın parıltısını görmüş.
Bu dostluk hikayesi, deniz altında herkesin dilinde dolaşmış ve Mavi'nin cesareti, yardımseverliği ve dostluğu tüm deniz canlılarına ilham vermiş. Daha fazla masal için abone ol butonuna basmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok değerli. Teşekkürler.